Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik astroloji bilgilerine devam ediyorum arkadaşlar. Rahu ve Ketu ile ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. Sizler de haritalarınızda kontrollerini yapabilirsiniz bu bilginin. Evet, Rahu ve Ketu. Tabii ki paylaşımlarım sadece Vedik astrolojiye göredir. E, lütfen e, buna baz alarak Vedik haritalarınızı biliyorsanız eğer e, buna baz alarak dinleyiniz. Sadece ve sadece Vedik astroloji e, bu ekollerini dinleyebilirsiniz. Diğer e, ekoller tutmayabilir arkadaşlar. Vedik astrolojiye göre paylaşımlarım. Bilmiyorsanız haritanızı çıkartabilirsiniz veya harita danışmanlığı alabilirsiniz. E, WhatsApp'tan yazabilirsiniz bunun için. Danışmanlıklarımız da mevcuttur arkadaşlar. Evet, Rahu ve Ketu birinci eve yani yükseleninize yerleşik ise orada kendi hayatınızı kendiniz yaratma potansiyeli verir arkadaşlar. İkisinden biri. Bir neydi Rahu ve Ketu? Ee, ejderhanın başı ve kuyruğuydu değil mi? Ee, evet, Rahu gideceğimiz yol, e, Ketu geçmiş, e, gelecekte bağlantılı. Rahu gelecek, e, Ketu'muz da geçmiş yaşamlar, geçmişle alakalıydı. Ee, orada e, Rahu e, hırs, dünyavi meselelere biraz daha yatkınlık ve o, o alanımızı tetikliyordu. Ketu ise maneviyatımızı, biraz daha spiritüel alanımızı ve geçmişle o alanları, o e, durumları tetikliyordu. Rahu yiyip yiyip doymayan gezegenimiz çünkü midesi yok. Ketu da başsız, yönsüzdü. Ne yapacağını, ne edeceğini bilemeyen, düşünemeyen, düşünmeden hareket eden, çünkü onun da kafası yok. E, bu şekilde olan bir gezegenimizdi. Kısaca ondan da bahsetmiş olayım. Lagna'ya, birinci eve yerleşikse, yükseleninize yerleşik ise eğer kendi hayat potansiyelinizi e, gerçekleştirme, kendi yaratma potansiyeli verir birinci ev yerleşimlerinde arkadaşlar. Birinci ev neydi? Bizim kendimiz değil mi? Benliğimiz, e, yüksek beden, genel mizacımız, görünümümüz e, ve çekiciliğimiz. Biziz aslında, karakter özelliklerimiz tamamen bizlik, benlik olan, bireysel e, olan evimizdi bizim birinci evimiz. Burada kendini bilme, yaşam yolu, zeka, itibar, dayanıklılık, birçok şeyi birinci evimiz barındırıyordu. Ve burada Ee, nasıl o evimizi nasıl şekillendireceğimiz, Rahu ve Ketu oradaysa eğer onlarla ilgili e, o evi nasıl şekillendireceksek onların desteğini de o şekilde alabiliriz. E, orada e, orayı aktif edebiliriz. Rahu ve Ketu'nun birinci evde olması size istediğiniz hayatı yaratma potansiyeli verebilir arkadaşlar. Tabii yanında farklı e, gezegenler, e, tehlikeli gezegenler varsa, işte malefikler varsa, kötücül gezegenlerle birleşiyorsa, Rahu da bir e, malefiktir biliyorsunuz ki, zararlı bir gezegendir. İşte bulunduğu ev, konum, e, burç, bunların hepsi e, aldığı görünümler tabii ki kendi bireysel hayatlarınızla, haritalarınızla değişebilir ama genel bazda baktığımızda Rahu ve Ketu birinci evinize yerleşik ise eğer orada kendi hayatınızla ilgili, kendi potansiyellerinizle ilgili e, yaratım gücü yaratabilir size. Eğer ki zaten Rahu'nuz birinci eve yerleşik olanlarda kısa bir not bilgi de geçeyim. Genelde evliliklerde boşanmalar söz konusu olabiliyor Rahu birinci eve yerleşik ise. Çünkü tam karşısına yedinci eve de Ketu, evlilik evine de Ketu yerleşmiş oluyor. Sıkıntılı evlilikler ve ayrılmaya, boşanmalara kadar gidebiliyor. Tabii bu tek göstergeyle bunu diyemeyiz ama geneline baktığımız zaman ve yaptığımız analizlerden ve genel göstergelerden bir tanesi de budur. Rahu'nun birinci evde oluşudur arkadaşlar. Yükselenle beraber olmasıdır. Çünkü tam karşısında da Ketu olacak. O da evlilik evine, yedinci eve yerleştiği için orada evlilikte sıkıntılar, problemler ve ayrılıklara, boşanmalara kadar giden durumlar gösterebiliyor. Bunu da dipnot olarak e, alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Rahu Ketu'dan bahsederken böyle ara ara farklı farklı e, videolar, bilgiler paylaşmaya çalışacağım sizlere. E, evet, burada hayatınızı kendiniz yaratabilirsiniz. Birinci ev yerleşimlerinde kendi hayatlarınızı yer, e, istediğiniz yöne doğru çevirme, yaratma, düzenleme potansiyelini verir. E, sizin de e, haritalarınızda neredeler acaba? Rahu'nuz ve Ketu'nuz, e, Ketu'muz, Rahu'muz kuzey ay düğümü, Ketu'muz güney ay düğümü diye geçiyor arkadaşlar. Batı'da. Ee, sizin nerede e, Rahu'nuz ve Ketu'nuz, ama tabii ki siz eğer ki batıya göre e, batıdaki haritanıza bakarsanız e, Vedik'teki haritanız tutmaz. Çünkü yirmi dört derece bir kayma söz konusu ikisinin arasında. O yüzden oradaki kuzey ay düğümü, güney ay düğümünüzle e, Vedik'teki Rahu ve Ketu aynı yerde olmaz büyük ihtimalle. Olmayacaktır. O yüzden Vedik haritalarınıza, Vedik haritalarınızı çıkartmanızı tavsiye ederim sizlere. Eğer ki Vedik haritalarınızı çıkartmayı bilmiyor iseniz yine benim burada paylaştığım program var. Jagannatha Hora. Benim kendimin de kullandığı program arkadaşlar. Bilgisayar ve laptoplarınıza Jagannatha Hora'yı kurarak kurulumu var. Benim burada YouTube kanalımda Jagannatha Hora programının kurulumu da var, kullanımı da var. Bütün videolarını çekerek atmıştım, paylaşmıştım. Vedik severlere kolaylık olması açısından. Eğer ki sizin bilgisayarınız ve e, laptopunuz yok ise e, orada da Astro Sage'yi kurabilirsiniz. Orada da bakabilirsiniz. Evet, ben çok bazen kaymalar olabiliyor Astro Sage'de de yalnız. Bir de evet e, bariz takip edebilirsiniz belki burçlarınızı öğrenebilirsiniz ama orada da transitlere bakamıyorsunuz arkadaşlar. İleri seviye transiti göstermiyor. Sadece o günün transitini gösteriyor transitler bölümünde. Jagannath Hora gibi ilerleyen süreçlere bakamıyorsunuz. Kaymalar da olabiliyor. Benim aynı girdiğim halde e, benim mesela güneş e, yükselenimde kaymalar oluyor. Jagannath Hora'da e, benim yükselenim normalde bir derecelerde falan olması lazım. Orada e, bir on iki on üç dereceleri de gösteriyor. Orada bir kayma söz konusu oldu. Kendim birebir yaşadığım için biliyorum. Ee, ama tabii ki yine e, isterseniz oradan da alabilirsiniz. En sağlam, en güzeli Jagannath Hora arkadaşlar. Kurun ve ileri transitlere, daşalarınıza hepsine çok rahat bakıp kontrol edebilirsiniz. Ben bütün bilgileri paylaşıyorum Vedik astrolojiyle ve nasıl yapacaksınız, nasıl kullanacaksınız, kullanımları da mevcut. O şekilde bulabilirsiniz haritalarınızı. Rahunuz ve Ketunuz neredeymiş, hangi aksta oturmuş ve sizin haritanızda işlevleri neymiş, bunların hepsini e, dersleri izleyerek de hepsini paylaşıyorum çünkü siz de kendi haritanızı yorumlayabilirsiniz. Ama şayet bunlarla uğraşmak istemiyorum, ben yine de merak ediyorum diyorsanız danışmanlıklarımızdan faydalanabilirsiniz. Harita danışmanlıklarımız, transit danışmanlıklarımız, haritada harita çıkartma, Vedik haritanızı merak ediyorsanız, işte burçlarınızı merak ediyorsanız sadece onlarla ilgili danışmanlıklarımız hepsi mevcut arkadaşlar. WhatsApp numaralarımızı her zaman her yerden paylaşıyorum. Sosyal medyalarda da var zaten. Oradan bize mesaj olarak e, atabilirsiniz, mesaj yazabilirsiniz. Oradan bilgi temin edebilirsiniz, isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yardımcı da oluruz tabii ki bu konuda. Eğer merak ediyorsanız haritanızın transitlerini, e, birçok alanını, retrolar var mı, retrolar sizi nasıl etkiler, işte e, anın transitleri sizi nasıl etkiliyor, işte Satürn'ün geçişleri, o, bu işte e, tutulmalar, dolunaylar, bunların hepsi için danışmanlık veriyoruz arkadaşlar. Ayrı ayrı e, veriyoruz. Mesela dolunayı merak ediyorsunuzdur. Şu dolunayın danışmanlığını almak istiyorum dediğinizde o dolunayın sadece danışmanlığını, o dolunayda size ne getirir haritanızın üzerinden bu analiz yaparak sizinle paylaşılıyor arkadaşlar. Bütün doğum haritaları yıllık bazda veya genel doğum haritaları çok daha farklı oluyor tabii ki, ayrıntılı. Ama böyle küçük küçük ara e, haritalarda daşalarınızı merak ediyorsunuzdur size mesela o süreçte ne getirecektir? O alanlarınız, her alan için farklı farklı danışmanlıklarımız mevcut. Oradan WhatsApp numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Rahu ve Ketu ile ilgili kısa bir bilgi paylaşmak istedim sizlerle. Birinci evinize, yükseleninize oturduysa Rahu veya Ketu'dan birisi bunları yaşayabilirsiniz ve bu hayatı e, kendiniz yönetebilirsiniz. Kendiniz düzenleyebilirsiniz. Tabii bunu e, haritanızı çok iyi anlamakla yapabilirsiniz. O yüzden e, danışmanlık almanız veya kendi haritanızı yorumlayabilmeniz çok çok önemlidir bu hayat yolunuzda. Evet, e, inşallah sizler için faydalı olsun arkadaşlar. Eğer ki kanalımla yeni karşılaştıysanız, Yeni karşınıza çıktıysam, Vedik astrolojiye de ilginiz varsa, bu kadim ilimleri merak ediyorsanız e, burada tüm paylaşımlarım sizler içindir. E, abone olarak bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Her paylaştığım videodan haberdar olabilebilmeniz adına güzel ve faydalı bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Bütüne katkı, şifa olması niyetine. Evet ve bir de küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir e, konuyla, başka bir Vedik öğretisiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.